Avusturya'nın Vorarlberg eyaletinde yaşayan yaklaşık 40 bin Müslümanın mezarlık hasreti nihayet sona erdi. Her yıl ortalama olarak 70 ila 80 vatandaşımızın hayatını kaybettiği eyalette cenazeler Türkiye'ye götürülüyor. Yaklaşık 5000 euro tutan nakil parasını bulamayan veya başka sebeplerle bazı vatandaşlarımızın cenazeleri kilise bahçelerindeki Hristiyan mezarlığına defnediliyordu. 2007 yılının Mart ayında yapımına başlanacak olan mezarlığın 8000 metrekare büyüklüğünde ve 300 kişilik olacağı açıklandı. Mezarlık haberi Vorarlberg'de yaşayan vatandaşlarımız tarafından da sevinçle karşılandı.
Bunu düşünenler iyi şeyler yapıyorlar. Biz de 35 senemizi bu memlekette verdik. Bu memlekette çalıştık. Bu memleket bizim ikinci vatanımız, bir parçamız oldu. Ama şahsen ben gömüleceksem Türkiye'de gömülmeyi tercih ederim. Çünkü çoluk çocuğum, bütün akrabalarım Türkiye'de. Burada gömülmek isteyecek bir sürü insan da çıkabilir. Çıkacak olan insanların çoluğu, çocuğu, torunları buradadır ve özellikle torunundan, çoluğundan, çocuğundan ziyaret bekleyecekleri için, Türkiye'ye ikide bir gidemeyecekleri için burada kurulacak olan mezar girişim olarak süper. İnşallah sonuna kadar bu işi destekler ve bitimine kadar giderler.
Altach Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle kararlaştırılan Müslüman mezarlığı yapım aşamasından sonra dini bir derneğe devredilecek. Toplam 600 bin euroya mal edilecek mezarlığın tüm giderlerini Eyalet Belediyeler Birliği üstleniyor. Altach Belediye Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada tüm masrafların devlet tarafından karşılanacağı tekrarlanarak Müslümanların hiçbir kurum veya kuruluşa para ödemek gibi bir yükümlülüğün olmadığı vurgulandı.
Biz Türkler olarak burada çalışıyoruz. Ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz hepsi buradalar. Burada yaşıyorlar. Ben şahsen olumlu görüyorum. En azından ailesi burada olanlar, çoluğu çocuğu burada olanlar ziyaretine gider bayramlarda, kandillerde, Kadir gecelerinde mesela gidip ziyaretini yaparlar, fatihalarını okurlar. Bence çok olumlu.
İslami derneklerin ve vatandaşlarımızın çabası sonuç verdi ve Altach şehrinde sadece Müslümanlara ait bir mezarlık kurulması kesinleşti.
Beşinci sene.